Bu portakal balımız, bu bahçe balı da denir. Bu balda az bir nem oranı yüksek olur. Yani akıcıdır. Diğer yayla balları gibi kıvamlı olmaz. Küçük çocuklara reçel türü bir baldır. Çok güzel bir aroması vardır. Arıcılar bunu misafir geldiği zaman evlerinde tatlı niyetine çıkartırlar, ikram ederler yemekten sonra hafif olduğu için. Her sene de olmaz, tek çiçek balı olduğu için.
Nusret amca, önümüz Ramazan. Ramazan'da en çok hangi bal yemelerini tavsiye edersin? Hani yakmaması açısından, susatmaması açısından.
Şimdi şöyle, arıcılıkta sofralık balda en kaliteli bal kekik keven balı. Yani bizim Göksun, Sarız, Adıyaman Çelikhan, Malatya Beyda, Van, Yüksekova bu bölgelerde keven ağırlıklı olur. Bir de faydalı olan ballar vardır. Mezda balı vardır, çakşıl balı vardır. Efendim, bunların da insanlara bir rahatsızlığını, faydası olduğunu bildiğimiz için onları tavsiye ederiz. Örnek verelim, çakşıl balı bizim burada en yakın Hatay bölgesinde olur. Bazen Yüksekova'da da oluyor. Bu balımız da Yüksekova'nın çakşıl balı. İnsanlarda üremeyi artıran bir bal. Yani bebek tedavisi görüyorlar. Şimdi buna karakovan balı versek onlar icabında kalite arıyor, karakovan diyor. Faydasını göremezler. Çakşıl balı tüketmesi lazım. Astım bronşidi var. O da salgı balı, mezda balıdır. Onun sakızı da yara tedavidir. Ciğerlerde rahatsızlığı olan da, hatta müsaade ederseniz elimi bir silin, bal oldu. Benim çantamda kullandığım, bulamadık. Nereye koymuş olabiliriz?
Bakın bu mezda sakızı.
Bunu çantanda taşıyorsun.
Bunu taşıyorum. Bunu bazen biraz daha ilave ederim. Bunu yutuyorum suyla.
Ne işe yarıyor?
Ciğerlerde rahatsızlık varsa tedavi eder. Midede de tedavi eder. Yaban hayvanı da yaralanırsa bu mezdanın olduğu yere gider. Yarasına gagasıyla yapıştırır veya sürtünerek yarayı tedavi eder.
Yani astım, koah hastaları, akciğer hastaları hepsi bunu kullanabilir.
Evet. Evet. Tabii. Evet.
Ne kadar kullansın peki? Her gün mü?
2 güne bir kullansın.
2 güne bir.
Hiçbir yan etkisi yok.
Herhangi bir rahatsızlığı olan kullanmasın, yani şu rahatsızlığı olan kullanmasın dediğiniz hastalık var mı?
Ciğerlerinde rahatsızlık varsa, astım, bronşit varsa bunu kullansın. Bakın bunun rengi çok beyaz. Bu yeni mahsul. Geçen seneki olursa sararır. Yani alıcılar da beyazını tercih et, yeni mahsulü tercih etsin. Bunu atlarlar, satıyorlar. Efendim, ben her gün bundan bir parça alıyorum.
Mezda sakızı mı dedi?
Mezda. Bu çamın bittiği yerde, rakım yüksek yerde olur. Ulu bir ağaçtır bu. Yani çok büyük çınarlardan daha büyük bir ağaç. Kozalağı yukarı olur. Sakızı da çok faydalı, balı da çok faydalı. Örnek verelim. Çocuklara küçük ya iğde balı olur bazen. Şimdi iğdenin kokusunu biliyorsunuz. Akasya balı olur. Bunlar işte ailede küçük çocuklara tavsiye edilir. Şimdi ağır bir bal, diyelim ki ne? Bazı bölgede haşul derler, bazı yerde de sütlen derler. Çok ağır bir bal. Bunu ailede biri aldı da küçük çocuklara ye diye ısrar ederse çocuk baldan tiksinir. Yani çok ağır. Bakın burada biz bazı balları şey yaptık. Bu kekik keven balı, sofralık balın en kaliteli olanı. Zahter balı ağırdır. Kestane balı daha ağırdır. Efendim, portakal balımız hafif bir baldır.
Daha epey bal çeşidi var. Aslında balcıda da bu çeşidin hepsinin bulunması gerek. Abime de bir portakal balı ikram edelim.